Sıkıldım, kafamda farklı farklı düşünce. Zaten hayat acımasız, kim kaldırır ben düşünce. Bir de yaşama tutunmak için fazla.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Toprak. Bugün sizlerle CSGO'ya yeni gelen bir güncelleme hakkında konuşacağım. Bildiğiniz gibi CSGO'ya yeni bir güvenlik güncellemesi geldi. Secure Mod mu, o tarz bir şey adında. Artık oyuna DLL injectlememize izin vermiyor oyun. Yani ne demek oluyor bu? Bizim hilelerimiz hep DLL formatında. Adamlar da bunu bildiği için engellemişler. Yani DLL formatı artık güvenilen birkaç uygulama dışında izin vermiyor. O yüzden de bedava hilelerin çoğu artık çalışmıyor ya da yani oyuna injectleyemiyorsunuz. Çalışmamasının sebebi injektörlerin artık çalışmıyor olması. Injectleyemiyor. Yeni bir injektör yaptım. Bayağıdır çalışıyorum üstünde. Bayağıdır dediğim bir hafta falan oldu çalışmaya başlayalı. Arkadaşlar bu sistemi bypasslamayı başardım. Yani sorunsuz bir şekilde atlatabiliyorum o anti-cheat'i. Hallettik, sıkıntı yok. Şu an güvenilir bir şekilde çalışıyor gayet. Herhangi bir sıkıntı yok. Ben göstereyim size nasıl çalıştırdığınızı. Oyunumuza giriyoruz önce. Bunları da şöyle kenara çekelim. Yan ekrana çektim ki oyun sırasında açabileyim. Yani injektörün testlerini yaptım. Ben herhangi bir vac durumu falan yok. Şu an için güvenli. Yani rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yine Erkoç Ware'ın da güncel linkini aşağıya bırakacağım. İndirmek isteyen olursa indirebilir. Sadece injektör de kullanabilirsiniz. Yani kullandığınız, güvendiğiniz başka bir hile varsa DLL formatında oyuna onu injectlemek için de kullanabilirsiniz. Yani sıkıntı çıkarmaz. İnjektör arayüzünde birkaç değişikliğe gittim. Artık kendi DLL'nizi seçebiliyorsunuz. Otomatik injectlemeyi kaldırdım. Hemen injektörümüzü çalıştırıyoruz. Bakın, çalıştırdığımızda böyle bir sayfa geliyor. Erkoç Bypass Injector diye. Buradan size bir şey seçmenizi istiyor. DLL seçmenizi istiyor. Ben hemen Erkoç Ware'i açıyorum. Erkoç Bypass Injector Bypass başarılı, Toprak iyi oyunlar diler dedi. Tamam diyoruz buna. Hemen şurada da kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi sıkıntısız bir şekilde oyuna injectlemeyi başardık. Herhangi bir vac durumu yok. Güvenilir bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Hilemize de yeni bir özellik getirdim. Artık canlı yayın yaptığınız zaman hile canlı yayında gözükmüyor. Yani Twitch yayını falan açabilirsiniz hileyle isterseniz. O şekilde yine hilenin güvenlik sisteminde birkaç ufak güçlendirmeler falan yapıldı. Hala hiç ban yedirmedik yani arkadaşlar. Bayağı bir oldu. Paralı hileler ban yediriyor. Erkoç Ware yedirmiyor. Uğraşıyorum, çalışıyorum üstünde. Bu yıl bir de sınav senemdi. Çok zaman ayıramama rağmen yine güzel bir hile. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Daha hiç vac ban yedirmedi şu ana kadar.
Kullanabilirsiniz yani, güvenli o şekilde. İstediğiniz hilede özellikler varsa ya da beğenmediğiniz ya da bug olabilir. Yani benim fark etmediğim hilede bug'lar var. Gidermeye çalışıyorum elimden geldiğim şekilde. Yorumlara yazabilirsiniz. Mümkün olduğunca düzeltmeye, size yardımcı olmaya çalışırım. Sorularınızı da yazabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize bakın.